Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Kenan şurada. Orta burası.
Hunger Games elli iki denemesi.
Ha evet.
Denemesi diyorum çünkü hani belli olmaz.
Çünkü az önce bir tane kaybettik. Toplam.
Uuu, taş kılıcı kaçırdım. Taş kılıç var birinde.
Lan nasıl kaçırıyorsun? Nasıl kaçırıyorsun ya?
Ya direkt ona fokus olamadım.
Hı, direkt ona fokus olman lazım.
Ya yanlış taraftan çıkmışım. Neyse, zırhım var. beş tane okum var.
Oo, beş ok var.
Ve hangara gitmeye çalışıyorum. Ya çok yanlış taraftan çıktım ben. Ben çok boz. Aa, Jumper Türk arkadaş. Neyse ben de hangardakini alıyorum Emre.
Aynen sen oksun.
Sen inşaatta mısın?
İnşaatı topladım.
Ha, bu arada inşaatta haritadayız hani zaten görüldüğü üzere. Onu da bir söyleyelim. Oo, tahta kılıç.
No.
Her şey tahtayla başlar. Şimdi o havalimanı binasına gitti. Ha, sen misin o?
Geliyorum.
Altın zırhlı olan sen misin?
Altın mı bilmiyorum ama zırhım var.
Ha tamam, o sensin öndeki zaten.
Oh! Bu ne? Adamın kılıcı falan var. Bu ne? Aa, öldürdüm.
Oha, nasıl öldürdün onu sen?
Ya <laughs> niye o kadar küçümsüyorsun?
Sen neyle öldürdün?
Bu baltayla.
Oha, çok iyi. Ney kılıç adamdaki?
Tahta. Ama galiba baltaydı o. Bilmiyorum. Niye öyle damage yapamadı bana?
Vuramadı ki adam sana. Binadaki chestleri aldınız mı?
Ben aldım bir şeyler.
Ben de bir tane aldım. Lan lag oluyor çok pis ya.
Hadi gidelim o zaman. Bu tanıdık mı? Tanıdık. Çıkıyorum ben binadan.
Çık çık, ben de geliyorum, kapısına geldim.
Niye çıkamadım ya? Lan!
Hı.
Oh! Ya adam havadan saldırıya geçti sandım bir an.
<laughs> Foto lütfen.
Gel çekilelim.
Hadi foto çekilelim.
Nereye?
Yeni moda Hunger Games'te fotoğraf çekilmek.
Aynen ne? Nereye bakıyoruz?
<laughs> Tamam.
Çekmiştir herif.
Sağ olun dediler zaten. Eyvallah. Şu evlere gidelim mi? Hani tuzaklı olan.
Ya ya Kenan yapma lütfen yapma.
O tuzağı yapacağım ben bir gün. Ve çok üzüleceksin sen.
Kenan yapma.
O tuzak aslında orada deli şeyler var biliyorum.
Kenan ölürsen bu videoyu yükle.
Tehdit he.
Ben de geleceğim.
<laughs> Double kill. Ya
Kenan yapma.
abi çok tehlikeli ya. Bir de lag var.
Yapma ya yapma. Lag var sende şu an.
Lag olmasa
Lag olmasa yaparsın. Şimdi ikimiz de biliyoruz. Şimdi hakkını verelim.
hı, yani parkurcuyuzdu yani geçmişimizde parkurculuk var.
Bizim aile parkur.
Aa, evin üst katında çe- Aa, kılıç buldum. Sen kılıcın var gerçi, çocuğa vereyim.
Neredesiniz? Hı.
Bu ne? Hadi gidelim.
Dur dur, kılıç atıyorum.
Ha, tamam.
Bak kılıç al, kılıç. Gitti. Dur kılıç.
Dur bir Verdi, verdin mi?
Hı, aldı.
Hadi bakalım. Bence ortaya gidelim.
Ortaya mı? Allah. Ya şu zıplama hani.
Hı, ortadan geldi yıldırım.
Hmm. Zıplama bak.
Aa, adam var, gelin.
Geliyorum. Nasıl, güçlü mü?
Fena değil. Teşekkürler yardım için.
Bir şey at. Oo, taş kılıç. Tamam, ben alırım itemleri. Sağ olsun.
Toş kılıç mı?
Taş kılıcı aldım ben. Sende yok mu taş kılıç?
Yok.
Olsun. Aa bak, altın ayakkabı.
Hmm, ama benim armorum yok.
Sen bir şey lazım mı sana? Yok.
Yok.
Şimdi arkadaşlara atayım. Nerede o?
Oh, iron kılıç yapacağım, ortaya gel.
Hmm. Güzel. <laughs> Orta. Taktik C S hani.
<laughs>
Counter Strike'da da eskiden hani denirdi ya, tünel falan düz. Chest'leri son bir kontrol ediyorum. Bu arada arkadaşlar Hunger Games Klasik diye bir şey var. Yakında belki onu da çekeriz.
Aynen.
Klasikten şu an çok bahsetmeyeyim hani. Klasik videosu çekeceğimiz zaman bahsederim.
Hı hı.
Ama basitçe hani biraz nostalji diyeyim.
Kenan al, iron vereyim mi? Varsa bir tane.
Olur. Yok ama yani.
Al. Ama bunlara niye armor vermiyoruz?
Hoş.
Ben bıraktım buraya armor ama.
Veriyorum ben.
Alsın şu arkadaş bunu.
Öbürüne de kafalık vereyim.
Ben mi aldım yanlışlıkla?
Çok çok epik bir chest biliyorum. Hmm.
Bence çok ihtiyacımız yok şu an. Adam bulsak daha iyi.
Yani ama merak ettim abi. Böyle epik chestler var cidden.
Gidelim.
Ama nerede yani? Ben, ben hiç bilmiyorum.
Elma elma çıkacak, kafayı yiyeceğim.
<laughs> Dayı dayı dia var.
O öyle çalışmıyor diye biliyorum. Rastgele çünkü hep.
İki dia çıkıyor. Hmm, kesin tuzaklı yer.
Aynen aynen.
Çok merak ettim. Nerede? Bize çıkıyor. Hmm. Cevap verdi resmen. <laughs> Çünkü öyle çalışma dedi.
Aynen. <laughs> Skype'ı eklemişler.
Nerede şurada? Tepedekinin
Niye beş dakika oldu bu video? Sadece beş dakika.
hmm.
O, o ne?
Adam var.
Adam mı o?
Hmm.
Adam. Abi bunlar Skype'talar.
O zaman onun...
Vallahi Skype'talar. Yani bizimle Skype'talar şu an.
Aynen adam dedik, adam dediler. Aa.
Ya siz niye dalaşmaya girdiniz onunla ya?
Ya herif gidiyor.
Ya noob ya, ne yapıyorsun sen?
Oha, diamond çıktı cidden heriften.
Evet. Adam, aslında chest dedikleri adammış.
<laughs> Şey var mı demir?
<laughs> Yürüyen chest esprisi vardı ya.
Demir demir düştü mü?
Al al. O bir şey geçti arkadan. Adam geçti lan arkadan.
Ah! La bir şey vuruyor. Heh. Karambol. Herif karambole uğradı ha.
Niye vuramıyorum ben buna ya?
Sen neredesin?
Ben siz neredesiniz ki, arkamda değil misiniz?
O da mı düşmanmış? La ölüyorum. Ya abi.
Ne?
Sen niye ayrıldın bizim yanımızdan?
E, benim takip ediyorsunuz sandım.
Hayır abi.
E, nerede bunlar? Düşman mı bu? Jumper Boy Post.
Hayır, Jumper Türk öbürü.
Tamam. Bu ne? Ne bu böyle? Kerry.
Bu düşman işte abi. Ben, sen niye peşimize ayrıldın abi? Biz hepimiz oradayız.
Ben başka adam öldürdüm.
Ya. Tabii şu Kerry'i alırsın. Oğlum Kerry de ne kaçtı be. Kaç kişinin arasından beni aldı herif, çıktı orada.
Lan. Hiç seni alıyor ki. Hep seni alıyorlar ya.
Evet, bana fokuslanıyorlar.
Ne oldu lan?
Senin üstüne şimşek çaktı.
Arkamdaki Jumper Boy takip ediyor mu beni?
Ee, yok yani arkanda ama çok arkanda ya. Boş ver sen onu.
Ama hayatta değil mi?
Hı hı.
Oğlum hayatta değil.
Hayatta değilmiş evet.
Hı. Nasıl oldu o? Arkamdaki herkes öldü bir anda. Aa, koşamıyorum lan.
Aa, Killgirl de düşmanla. Ama onlar takım yok.
Ve hepsi düşman.
Ne? Öbür adam nerede? Dün, dün, dün. Öbür Ahmet K'da. Abi onlar da demek ki üç kişi takım falanmış.
O team wipe atmışlar bize, ne diyorsun sen Kenan?
Biz dört kişiydik abi düşününce. Oha. Abi etrafında üç tane düşman var. Arkanda iki.
Farkındayım Kenan. Farkındayım. Hatta hatırlatman çok iyi oluyor.
Bence ortaya gitsen.
Hatırlatman o kadar iyi oldu ki yani.
Ya da onu al yani.
Ya vuramıyorum. Noob.
Ya da ortaya git.
Kill girl noob. Kill girl. Kız mı bunlar? Kızlar noob oluyorlar. Daha seksist bir şey denmemişti.
Ya ama öbür taraftan da öbürü geliyor. Çok pis savaş olacak orada.
Aha yaşasın.
Aha.
Oyalansınlar, oyalansınlar. Noob. Ya.
Çok pis havalı bir şeyler oldu. Sen yemeğini de ye de onlar zaten kapı.
Yedim, fullüm ben.
Hı.
Full artı full. Şimdi.
Sen, sen güçlüsün var ya. Üçü sana girse en mantıklısı yani onlar açısından.
Hayır ya Kenan. Şşş.
Oha bak hayatın hatasını yaptı orada bir.
Hayatının hatasını yapmayacaksın be ya.
Öbürü de öbürüne dalıyor. Sen onu alır, almaya çalışırken. İyi yani.
Hay Allah'ım, şu kovalamacalar çok sinir bozucu. Niye yayım ve okum yok ya?
Yayın olsa alacak mısın?
Evet, biliyorsun sen benim killerimi yayla.
Hı.
Hayatının hatasını yapıp durma ya.
O ağaçların oralar çok tehlikeli ya.
Ya bana girme. Girme diyorum.
Aldın mı? Bir yemek ye fullen.
Fullüm ben.
Fullsün.
Ben hep fullüm Kenan.
Full artı fullsün yani. Çünkü onlar iki kişi galiba.
Evet. Ben hep fullüm.
Bilmiyorum. Acaba iki kişi takım olanlar mı kaldı?
Hadi hadi ok atsanıza.
O yerde armor.
Hey Allah'ım ya. Ya iki kişisiniz, dalsanıza işte.
Evet, Emre. Emre teke tek mücadele.
Niye ölmüyor?
Herifin önüne geçtin yalnız.
Nasıl oldu anlamadım ben. Gel dal işte bu ya.
Öbürü de dal arkandan. Öbürünü de öbürü. Evet. Emre Rampage.
Lan gel işte ya. Ya hey Allah'ım ya.
Yay. G G V P. Easy game. Sana bir bounty atak be hak ettin.
<laughs> Sağ ol abi.
Abi kaç kişi aldın şu oyun? Bir bin yatırıyorum.
İyi. Şimdi bin puanın yoktur ki. Vay, adam lafını konuşturdu ha.
Ya nerede yok? Abi bir bin daha yatırıyorum o zaman.
Zaten iki kişi kalmışız deathmatch'e. Ben iki faz bir kişi fazladan öldürmüşüm yanlışlıkla.
Hadi beş yüz daha atıyorum sana.
Ya hadi bakalım ya.
Ha. iki yüz.
Okum yok yalnız. Okum yok Kenan, G G.
Ya canım sen alırsın.
G G Kenan, okum yok.
Alırsın. Alırsın değil mi Emre? Deathmatch bir dakika. Rakiplerine bakıyorum. Ha, o mu kalmış? Ay ezik. O. You got the win. <laughs> Abi herif yense deli yalnız şey var. Bounty. Emre.
Hı.
Alıyor musun? Alacaksın değil mi?
Tabii oğlum.
Hı.
Ne ki bu adam vuramadı.
Ben bana da bir şeyler gelecek herhalde değil mi? Bu kadar bounty yatırdık.
Bilmiyorum ama bin üç yüz on puan geldi.
Ya o sana gelecek. Zaten de bana da bir şeyler gelsin ya.
Yaşasın, easy win.
Bu da bir kumar yani bu.
<laughs> İki videodur kendim, ben kazanıyorum farkındaysak Kenan.
Neyse arkadaşlar. Tamam pro. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet, haydi bay bay.